Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Bu cumartesi sabahında sizlere devletten kısaca yine söz edeceğim. Artık devleti hepimiz biliyoruz. Ama sonra devletlerin bir ülkeleri, ülkenin yahut da halkların zenginliğinde nasıl rol oynadığını yine kısaca anlatmaya çabalayacağım. Devleti halk tarafından kurulan bir devasa organizasyon olduğunu hepimiz biliyoruz. Dev bir aile. Düşünün, beş kişilik bir aile, baba, anne, çocuklar. Değil mi canlarım? Devlet de işte bir bakıma böyledir. Devlet baba ile anneden oluşan bir organizasyonun tepesindeki en büyük kurumdur. Halk da çocuklardır. Ancak devlette bu büyük devasa organizasyonu demokrasilerde, demokrasi, demokratik hukuk devletlerinde halk dediğimiz kitlelerin kendi aralarından seçtiği temsilciler yönetirler. Ne aracılığıyla yönetirler? Parlamentoları. Başka yasam, yargı organları, başka bir de yürütme organları aracılığıyla yönetirler. Parlamenter sistemlerde yürütme dediğimiz hükümet parlamentonun içinden çıkar. Başbakan mutlaka parlamentoda görev alan bir milletvekilidir. Partili olmayabilir ama milletvekili olma şartı kesindir. Yasama meclistir zaten biliyorsunuz. Başkanı vardır. Yasamadaki yasama organının yani meclisin başkanı ile yasama organının içinden çıkan yürütmenin yani hükümetin başkanı yani başbakan eşit haklara sahiptirler. Eşit güce sahiptirler. Bir de bunların yanında bu ikisine eşit güce sahip olan bir diğer güç vardır. O da yargı gücü dediğimiz güçtür. Türkiye'de Anayasa Mahkemesi, Yargıtay, Sayıştay, Danıştay diye gider canlarım. Bu devlet, bu devlet siyasetçiler tarafından yönetildiği için siyasetçilerin temiz ahlakları, siyasetçilerin bilgileri, becerileri, deneyimleri, dürüstlükleri oranında yücelir ya da çöker. Neden? E çünkü idare onlardadır.
Bu üçü dediğimde sadece yürütme, sadece yasama değil, yargıyı da lütfen işin içine katacaksınız. Yargı, yasamadan gelecek olan bütün bütün kabul edilmiş kanunları denetleyecek, kendisine anayasaya yani devletin temel yasalarına uygunluğuna, uygun olup olmadığına bakacak. Ve evet ya da hayır diyecek. Eğer bir anayasa mahkemesi meclisten gelen kanunları yürütmeden gelen talimatlara göre evet ya da hayır diyerek onaylar ya da reddederse o devlette demokratik hukuk devleti olma iddiası ileri sürülemez. Hayır. O halk ne yazık ki bir tek kişi tarafından, yani yürütme tarafından, yukarıdaki başkan yahut da parlamenter sistemse başbakan tarafından yönetilen ve yönlendirilen bir ülke demektir canlarım. O nedenle anayasa mahkemeleri yasama organını, yani bizim ülkede parlamentomuzu, tabii bütün demokrasi ülkelerdeki parlamentoları denetleyemez ise kuvvetler ayrılığı ilkesinden söz edilemez. Başka yasama organı hem kanun çıkarır hem de aynı zamanda yürütmenin yaptığı işleri kontrol eder. Eğer yürütme yani bakanlar kurulu uygunsuz işler yapıyorsa parlamenterler toplanırlar. İsterse iktidar partisinin milletvekili olsun, dürüst ise milletvekilleri, şerefli ise, haysiyetli ise, onurlu ise, hukuk ahlakına saygılı ise kendi partisinden olan başbakanı bile çok rahat devirirler. Sen hırsızsın derler, sen çaldın derler, sen benim halkımın rızkını çaldın derler ve o başbakanı ya da cumhurbaşkanı, devlet başkanı ne derseniz deyin düşürürler. Nerede? Bu dediklerimin tam olarak gerçekleştiği ülkelerde. İddiam odur ki, benim iddiam değil, normalde ortak görüş odur ki, gelişmekte olan ya da az gelişmiş fark etmez ülkeler eğer gerçekten bizim anayasamızda bedenlenen demokratik, laik, sosyal hukuk devleti hüviyetini sağlıklı olarak uygulayabilseydiler, bugün hepsi birer Güney Kore, Hollanda, Belçika, İtalya, Fransa, Almanya, İngiltere, Norveç, İsveç, Danimarka, Finlandiya, Kanada, Yeni Zelanda, Avustralya, Japonya. Evet evet. Bu ülkeler gibi olurlardı. Neden olamadılar? Çünkü bu ülkeleri, az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkeleri yöneten siyasetçiler halkın paralarını çaldılar. Evet.
Dürüst, namuslu, şerefli, haysiyetli ihaleler yapmadılar. Çıktıkları ihalelerden ihaleyi kime vermişlerse mutlak surette ceplerine de önemli miktarda paralar koydular. Nerede oldu bütün bunlar? Demokratik, laik, sosyal hukuk devleti uygulamasını çöpe atan, rafa atan az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkelerde oldular. Ülkeler eğer siyasetçiler ve bürokratlar ve hırsız iş adamları tarafından soyulmaz ise bu saydığım üç grupta demokratik hukuk devletinin esaslarına uyum gösterir, namuslu, şerefli, haysiyetli, hukuk ahlakına bağlı kişilerden oluşursa hiç sorun çıkmaz canlarım. Cemil Çiçek eski meclis başkanı. Aa, eski Anavatan Partisi döneminin de Adalet Bakanlarından. Sonra A K P döneminde biliyorsunuz meclis başkanlığı yaptı, Adalet Bakanlığı yaptı. Şimdi Yüksek İstişare Konseyi Başkanı. Söylediklerine katılıyorum. Söylediklerine katılıyorum. Yanlış olan şu anda kanunların eksikliği değil ya da yanlış olan anayasada değil. Anayasada yanlışlıklar yok mu? Birkaç madde olabilir. Elbette var. Mesela YÖK yasası. Tabii ki var. Mesela yargı organlarının üyelerini Cumhurbaşkanı'nı yani siyasetçinin ataması. İğrenç bir şey. Bana göre iğrenç bir şey. Çok çirkin, kötü, berbat bir kanun. O nedenle Cemil Çiçek diyor ki öncelikle insan ahlakını düzeltmeliyiz. Aramızdaki fark ne Cemil Çiçek'le? Cemil Çiçek çok büyük ihtimalle, tabii niyetini okumak istemem ama tanıdığım için söylüyorum. Ahlak deyince din ahlakından söz ediyor. Din ahlakı devlet insanını ahlaklı yapmaz. Aksine sadece ve sadece baskıcı yapar. Baskının olduğu bir yerde temiz ahlaktan söz edemeyiz. Temiz ahlak insanların, insanların devletle, kurumlarla, dev, kamu kurumları ya da özel kurumlarla ve birbirleriyle olan ilişkilerinde esastır sadece. Ama asıl olan ise, asıl olan hukuk ahlakıdır. Devleti yönetenlerin ve devleti yönetenler tarafından yönetilenlerin, yani seçmenlerin hukuk ahlakına inanmaları, hukuk ahlakından sapmadan hayatlarını yaşamaları şarttır. Hukuk ahlakına uymayan halkların seçtikleri tarafından yönetilen ülkeler batmaya mahkumdurlar canlarım. Neyse, şimdi bu genel bir giriş konuşmasını yaptıktan sonra size bir haber sunacağım. Haberi Sözcü gazetesinden Erdoğan Süzer yapmış. Beni çok ilgilendiren bir haber. yedi senedir, yedi senedir takip ettiğim bir haber.
Hiç yorum yapmayacağım. Hiçbir tek yorum yapmayacağım haberi okuduktan sonra size hoşça kalın diyeceğim sadece. Ama az önce yaptığım konuşmayı da yorumunuzu yaparken bir taraflarınızda kafanızın bulundurun isterim. Evet. Yapımına iki bin on üç yılında başlanan ancak müteahhidin iflas etmesi, bütçede kaynak bulunamaması gibi nedenlerle yedi yıldır inşaat aşamasında kalan Çukurova Havalimanı'nın da Deli Dumrul yöntemi olarak bilinen kamu özel işbirliği modeliyle yapılacağı açıklandı. Yeni kararı Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda açıklayan Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu'na C H P Milletvekili Kamil Okyay Sındır, eyvah gitti torunların paracıkları diye tepki gösterdi. Daha önce para bulmak için bahçesindeki narları ihaleyle satışa çıkarılan havaalanının yap işlet devret yöntemiyle yapılması halinde halkın üzerine yine dövizle garanti yükü binecek. Başta Adana ve Mersin olmak üzere bölge il ve ilçelerine hizmet vereceği iddiasıyla yapılmasına karar verilen, ancak bugüne kadar üzerinde bir dizi şaibe dolaşan Çukurova Havalimanı'nın akıbeti de hızla Zafer Havalimanı'na doğru gidiyor. iki bin on üç yılında dönemin Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım tarafından temeli atılan, ardından iki kez daha gösterişli temel atma törenleri yapılan havalimanı Yıldırım'ın ardından Lütfü Elvan, Feridun Bilgin, tekrar Binali Yıldırım, Ahmet Arslan, Cahit Turhan ve en son Adil Karaismailoğlu bakanlarını gördü. Çukurova Havalimanı üst yapı tesisleri için en son Mart ayında ihaleye çıkıldı. Limak, Limak, Kalyon, Cengiz İnşaat. Bu üç ismi tanıyorsunuz artık. Limak, Cen-, Kalyon, Cengiz İnşaat. Bunları tanıyorsunuz. Ortak girişim grubu ile Gün Beton İnşaat Terminal Yapı Ortak Girişimi'nin teklif verdiği ihaleyi Gün Beton Terminal Grubu kazanınca işler karıştı. İhalenin ardından yirmi yedi Mart'ta dönemin Ulaştırma Bakanı Cahit Turhan görevinden alındı. Yorum yapmıyorum ben. Bakan yiyen havalimanı benzetmesi yapılan ihale kazanan firmaya verilmedi. Turhan'ın yerine atanan Adil Karaismailoğlu tarafından iptal edildi. Üzerinde bir dizi iddia dolaşan ve kamunun çıkarı için yapımından vazgeçilmesi önerilen Çukurova Havalimanı için nasıl bir plan düşünüldüğü merak edilirken Ulaştırma Bakanı Karaismailoğlu yine döviz garantili yük getirecek modeli açıkladı.
Kara İsmailoğlu Çukurova Havalimanı'nın yap işlet devlet usulüyle ihale edileceğini, üstelik de iki yıl içinde hizmete açılacaklarını açacaklarını söyledi. Bakanın bu sözlerine C H P milletvekili Kamil Okyay Sındır, eyvah gitti torunların paracıkları diye tepki gösterdi. Ben yorum yapmıyorum canlarım. Ben baştan size devleti, gelişmiş devletle gelişmemiş devlet arasında ya da gelişmekte olan devlet arasındaki farkı anlattım. Siyasetçilerin ne kadar değerli, önemli olduklarını, bir ülkenin zenginleşmesinin demokrasiyle, hukuk devletiyle, laik olmakla ve sosyal devlet olmakla ne kadar alakalı olduğunu dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ben size olması gereken devleti anlattım. Evet, bizim de anayasamızda Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olduğu yazıyor. Yazıyor. Güney Korelilerde de yazıyor, Kanadalılarda da yazıyor. Amerikalılarda da, Fransızlarda da, İngilizlerde de, Belçikalılarda da, Hollandalılarda da, İspanyollarda, İtalyanlarda, herkeste, bütün bu dünyanın gelişmiş, büyük, büyük ve gelişmiş demokrat ülkelerinin anayasalarının hepsinde bunlar, bu kuvvetler ayrılığı ilkeleri, sosyal devlet olma ilkeleri, bunların hepsi var. Ve hepsi büyüdüler. Ve bunları da siyasetçiler büyüttü. Neden büyüttüklerini sadece söylüyorum. O ülkeleri neden büyüttüklerini, çünkü çalmadılar. Hepinizi sevgiyle gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım. Hoşça kalın güzeller.